Geçmesinin zamanı geldi. Ya yemin ediyorum herkesin kanalında milyonlarda, katrilyonlarda olanlar da var. Benimki niye? Benimki niye? Bir yüz bile olamadım ya. yirmi bile zor olacağım ya. Bu ne ya? Yemin ediyorum ya. Yeni attığım videoları hiç kimse beğenip abone olmuyor. Daha yeni daha yeni daha yeni şey yaptım. Daha yeni daha bazı editler attım. Hiç abone olup videomu beğenmiyorsunuz ya. Bıktım yemin ediyorum. Vallahi ya. Vallahi diyorum ya. Allah Allah. Bari like atın. Abone olun tamam. Ama hiçbirisini yapmıyorsunuz. Yeter artık. Yapın artık ya. Görüşürüz. Ben yüz abone olana kadar yokum.